Arkadaşlar merhaba. ISSEN'in bilançosuna bakalım. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle kıyaslama yaparken bir önceki çeyrekle değil, kendisiyle aynı çeyrek olan bir yıl önceki bilançoya bakacağız. Evvela arkadaşlar bir etkinliklerden bahsedelim. Bakalım etkinlikler nasılmış. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. Net işletme sermayesinde açık var. 596 milyon nette borçlu. Yani bu pek hayra alamet olmayan özellikler arkadaşlar bu üçü de. Net yabancı para pozisyonu 62 milyon artıda, o da öz kaynakların %1.96'sına denk geliyor. Dolardaki yükselişin etkisi kısmi etkisi olur arkadaşlar. Çok cüzi olur bu. Nakit akışındaki negatiflik devam ediyor. Çeyreklikte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar çeyreklikte %3.5 oranında artmış. Evet, etkinlikler zayıf arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Faaliyetlere bakalım. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %249.87 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 74.54'e gerilemiş. Ciddi oranda bir hasılat kaybı yaşamış arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla 41.65 FAVÖK üretirken şu anda bu oran 21.20'ye gerilemiş. Hem hasılatın hem de FAVÖK'ün gerilemesi hoşumuza gitmedi arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %43.35 oranında zarar etmiş. Şu anda ise bu oran 1.67'ye yükselmiş. Sevgili arkadaşlar, bu da tabii olumlu olmuş. Ancak burada da kar, yani faaliyet dışı gelirlerden geliyor arkadaşlar. Faaliyet dışı gelirlerden, çünkü neden? FAVÖK aşağı gidiyor. İşte sizin de gördüğünüz gibi faaliyet dışı gelir olmasa neredeyse zarar yazacak değil mi? İşte şurada. Evet, neyse, sonuçta kar yazmış sevgili arkadaşlar. Gelelim önce değerlendirme ne kadar yapmış bu enflasyon muhasebesinde? %77.05 oran, 04 oranında bir değerlendirme yapmış. Bir yıl önce de %154 yapmış. Yıl bazında bakarsak basit toplama şöyle topladığımız zaman geçen yıl %153, şu anda da %44.73 oranında bir değerlendirmesi var arkadaşlar.
Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre öz kaynaklar %209.06 oranında çoğalırken şu anda bu oran 84.66'ya gerilemiş. Burada da ciddi oranda kayıp var. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar %486 büyürken şu anda 62.95'e gerilemiş. 5 tane parametreye baktık. 5'i de aşağı doğru gidiyor. Kaldı ki bir de etkinliklerde ana kalem o da kötü arkadaşlar. Hem net borç artıyor hem işletme sermayesinde eksiklik var. Değil mi? Nakit akışlarında sıkıntı var. Nakit döndürme süresi uzamış. Bunların hepsi de ekstradan olumsuz şeyler. Şirket iyi gitmiyor arkadaşlar. Bunu cebimize koyalım. Sonra bakalım. Fiyat hareketine bakarsak arkadaşlar, bizim baz aldığımız noktada fiyatı 3.81'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %1009 giderken fiyat %165 gitmiş. Neden? Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. O zaman da fiyat abartılıydı. Yani 3.85 çok, 3.81 çok abartılı bir fiyattaydı. Bu arkadaşımızın öyle bir karakteristik yapısı var. Halka açıklık oranı çok düşük olduğu için 19.06 birileri bunu Fizan'a götürmüştü. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Ondan dolayı bu olay oluşmuş. Gelelim çarpanların kıyaslamasına arkadaşlar. 5 yıllık en düşük FK 10.53'müş. Şu anda 17.12 en düşüğüne göre 1.63 kat yukarıda. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.36'ymış. Hiç 2.36'nın gerisine gelmemiş. Şu anda 1.37'ye gelmiş. Evet, FK yükselirken piyasa değeri defter değeri gerilemiş arkadaşlar. Halka açıklık oranı dediğim gibi %19. Sevgili arkadaşlar. Bir önce zirve fiyatı 29.89'muş. Oradan bu yana %66.21 oranda şirket gerilemiş arkadaşlar. Bir önceki bilançoda da fiyatı 12 lira 18 kuruşmuş. Oradan bu yana da %17 kayıp olmuş. Bir de üstüne enflasyonu eklerseniz oradan bu yana da enflasyonla beraber yaklaşık %30-35 gibi bir kayıp söz konusu. Şimdi gelelim bir takım ölçümlere arkadaşlar. Evvela yine çarpanları şöyle dile getirelim. FK 17-12, piyasa değeri defter değeri 1.37, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 17.99 olmuş.
Şimdi arkadaşlar defter değerimiz yani 7.37 ne kadar sürede 10 lira 10 kuruş olur? %62.95 oranında büyürse o da 0.64 yıl yani 7.7 ay. Ben ne diyorum arkadaşlar? Her zaman için bilançolara çeyreklik baktığım için 3 ay geçince buna ben hava parası diyorum. Önden yükleme. 3 ay geçince ben bunu fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bilançolara 3 ayda bakıyoruz. Neden 7.7 ayını satın alalım ki? Öyle değil mi? Çünkü ileride ne olacağını bilemiyoruz. En fazla biz 3 aylık deriz. Dolayısıyla bu süre uzun arkadaşlar. Gelelim alternatif yatırımla karşılaştırmaya. Defter değerimiz 7.37. Bunu mevcut öz kaynak büyümesiyle çoğaltırsak, 62.95 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız 4 lira 64 kuruş olacak. Ya bu 4 lira 64 kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyoruz? 10 lira 10 kuruş. Bu 10 lira 10 kuruşu şirkete değil de %51 ile faize yatırsak 5 lira 15 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız 5 lira 45 kuruş oluyor. Dolayısıyla alternatif getirisi şirketin getirisinin 1.18 katı. İşte biz buna ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlar bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Siz gelecekte bu şirketin en az %73.97 oranında büyüyeceğini düşünüyorsanız bu fiyat normaldir. Bakın eğer büyüme böyle olsaydı, değil mi? Değiştirelim büyümemizi. Gördüğünüz gibi şirketin getirisi artacaktı ve enflasyon eşit olacaktı. Bir denge noktası olacaktı. Niye denge noktası arıyoruz? Çünkü defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi bunlar birbirinden kopuk arkadaşlar. Onun için denge noktası arıyoruz. İkinci bir denge noktası, eğer fiyat bu olsaydı, bakın 8.60 olsaydı, işte o zaman da o 8.60'ı enflasyonu yatırsaydınız şirketin getirisiyle eşit olacaktı. Demek ki iki tane denge noktamız varmış. Birincisi ya öz kaynaklar %74 oranında büyüyecek ya da fiyat 8.60'a gelecek, bir denge noktası olacak. Peki denge noktasında alır mısınız? Yok, denge noktasında da almam ben hiçbir hisseyi. İskonto olursa alırım. Bu iskonto oranı da size bağlı. Karar sizin. Olmamış arkadaşlar. Olmamışın nedenini de söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Alternatif getirinin altında kaldığı için olmamış.
Peki yarın fiyat ne olur? Arkadaşlar fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Fiyat alıp satmak bir değer yatırımcısı için mümkün değil arkadaşlar. Olmaz. Değer yatırımcısı ne iş var fiyat alıp satacak? Fiyatı trader alıp satıyor. Dolayısıyla bunu bakın belki de 15 liradan 20 liradan alıp 29 liradan satmıştır. Böyle bir maharet gösterip para kazanmıştır. Veya 29.89'dan alan adam da %66 zarardadır, değil mi? Bunu bilmek mümkün değil. Ne zaman nereye gideceğini bilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla biz değer yatırımcısı olarak fiyat alıp satmayız. Değer alır satarız. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, büyümesi ve alternatif getiri ile korelasyonu arkadaşlar. Bunun neticesinde bir değer ortaya çıkar. Değerinde de almayız, iskonto alırız diyorum ya. İşte oradan da bir iskonto istersiniz. Çünkü burası riskli piyasa sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben buna olmamış diyorum. Olması için ne olması lazım? En az hiçbir şey bilmiyorsanız şu denge noktasında almanız lazım. Ben denge noktasında da almam. Buradan da iskonto isterim diyorum ya. Çünkü niye? Bu koşulları sağlayan Borsa İstanbul'da bir sürü şirket var. Niye bile bile lades olalım ki? Değil mi? Yani bir yerde bizim amacımız ne? Paramızı daha çok doğurtmak, daha hızlı, daha güvenli doğurtmak. İşte bu nedenle enflasyonun altında bir getirisi varsa o paramız reel anlamda değer kazanmaz arkadaşlar. Bu nedenle olmamış diyoruz. Ama fiyat gerilerse o zaman olmuş olur. Olacak olur. Uygun fiyata gelirse. Evet arkadaşlar, olmamış dedikten sonra videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.